5 kilo su bidonunu kestim arkadaşlar. Buradan da ikiye kestim. Koli bandıyla şu şekilde ayarlayacağım. Yine bu şekilde küçülttüm arkadaşlar ağız kısmını. İstediğiniz kadar daraltın. Bu şekilde hazırladım. Bu şekilde ağzını iyice küçülttüm. Aşağısı büyük. Ağız kısmı küçük oldu. Kotun bacak kısmını kestim arkadaşlar buraya. Hafiften yapıştırdım. Şimdi yatay yatay kesiyorum. Bu şekilde her yerini yapıştıracağım. Kotumun bu şekilde parçası var. Hemen kenar parçalarını çıkaracağım. Bu şekilde şöyle fazlalıkları düzelteceğim. Arkadaşlar kotun bu kısmını şu şekilde dışa gelecek şekilde katlanan kısmı şöyle Hazırlıyorum. Bunu silikonla oturtacağım buraya. Bitiş kısmı burası. Hemen ölçümü aldım. Yapıştırmaya başlıyorum arkadaşlar. Bu şekilde her yerini yapıştırıyorum. İçi de böyle olacak artık. Bu şekilde hazırlamıştık. İki tane kot kenarımı. Kotların kenar parçaları arkadaşlar bu arada bunlar. Bacak kenarları. Şu şekilde yapıştırıyorum. İki yüzü de böyle güzel olsun istiyorum. Hemen bir tane şöyle hazırlamıştım. Bu şekilde şöyle olacak şekilde hazırladım. Ürünümü şu şekilde yapıştıracağım. Aynı şekilde tam karşısına da yapıştıracağım. Bu şekilde yapıştırdım. Bu şekilde inebiliyor. Kenarlarını da çakmakla yakacağım, düzelteceğim iyice. Şimdi geldik ikinci katmana. Hemen elimizdeki kotun bir tanesini hızlıca şöyle kapatacağım arkadaşlar. Şuradan.
Ürünümüz hazır. Gayet güzel oldu. Bu şekilde katlanabiliyordu arkadaşlar. Hemen onu da göstereyim. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Gayet sempatik oldu. Umarım videomu faydalı bulmuşsunuzdur.